Ya abi ver şunu ya.
Şehadet getir kardeşim.
Bir dakika bekle.
İnternetten bak.
Şu an Google'a şey yazıyor. Kelime işaret yazıyor.
İşte böyle böyle.
Bir daha söyler misin abi adeti?
Allah. Şehadet kardeşim.
Söyle diyor,
Söyle mi?
Ha, eşhedü en la ilahe illallah.
söyle diyor bak söyle diyor.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hayır hayır hayır. Eşhedü en la ilahe illallah. Söyle.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Allah Allah.
Ben söyleyemiyorum abi, boş ver.
Oğlum sen benim dediğimi tekrarlasana.
Tamam.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü enne
Abicim sen adamı dediğini tekrarlasana salak mısın?
Ya o
Kardeşim bak.
Eşhedü enne Muhammeden
Eşhedü en la ilahe illallah. Muhammeden yok. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü enne ilahe illallah Muhammeden Resulullah değil mi?
Kim öldü? Birine bir şey. Nasıl?
Ayakta kalan son oyuncu.
Zatça.
Mal mal yani mal.